Herkese selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün saatte çok güzel bir videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber arkadaşlar yeni bir mücadele geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, en zor mücadele adlı bir mücadele. Sanki biz daha öncelerden de böyle bir bu tarz bir mücadele oynamıştık arkadaşlar. Şimdi bir tane daha gelmiş. Ödüllerimizi görüyorsunuz, aşamalarımızı görüyorsunuz ve arkadaşlar mücadele ödülümüzde şöyle bir sprey veriyor arkadaşlar. 4 tane de yenilgimiz var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. 2 günde 22 gün 21 saat sürecek arkadaşlar mücadelemiz. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden tamı tamına şöyle arkadaşlar bir 12 like bekliyorum. Eğer 12 like gelirse çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar karnelerimizi bugün aldık. Karneniz takdir mi yoksa teşekkür mü? Onları da yorumlarda bekliyorum. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar bu arada yanında arkadaşlarım yok maalesef. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi karneniz takdir mi teşekkür mü? Onları da yorumlarda bekliyorum. Evet, şurada Nita'yı alabilirsek şuradan. Dur bakayım. Evet, yes, tamam, Nita'yı aldık da onlar yine kapacak. Aldık, güzel güzel güzel, gel kanka, tamam. Biz bu şekilde devam edelim arkadaşlar, hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve size şu şekilde göstermek istiyorum ki arkadaşlar şöyle hemen geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elmas kapmacayı full bir şekilde bitirdim ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ödül avında takıldım. Arkadaşlar siz neredesiniz? Bitirdiniz mi yoksa hala yapmaya devam ediyorsunuz? Onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada 3 taş vererek de 2 akabilirsiniz diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar karneniz takdirimi teşekkürümü bunları da yorumlarda bekliyorum. Hadi o zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.